Merhaba arkadaşlar, ben Berkay, Kraken Crack'in bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Geçen bölümde sesim kısık az çıkmış olabilir. Galiba bu videoda da kısık çıkacak. Bu sorunun nedeni ise ben şimdi arka plan cızırtılarını attım ya şeyden. O yüzden benim videomu kısıyor. Niyeyse ben de bilmiyorum. Eğer bu videoda kısık olursa bir sonraki videoda fixlemeye çalışacağım. Elimde olan bir şey değil yani. Ama bu videoda da kısık çıkarsa bu durumu gerçekten fixleyeceğim artık, çünkü ben de bıktım.
Oh, got more to say.
Oyunun hatta sesini kısayım şimdiden de kendi kendimi sinir etmeyeyim. Ha ablacığım.
Yes?
Tamam, ben yoldaşlara katılma görevi almıştım diye hatırlıyorum.
Until next.
Bakayım. Bir saniye, bir şey. Silahlı sarılma ne? Ha, şu Viskas ile şu Viskas. Tamam, sana Viskas diyeceğim artık, köpek maması. Şununla talime gideceğiz. Tamam, bu görevi yapalım hemen. Artistleniyor çünkü bu. Haddini bildirmek lazım. Lan kimsin lan? Hadi. Viskas hadi. Gündüz mü hava? Hava gündüz mü? Hava gündüz mü? Ne demek? Bu ne demek? Hava gündüz mü? Peki. Anladım hocam. Ben bunlarla da çalışabilirim. Lidia dur, sen bir şey yapmayacaksın.
The old man said to have a look at you.
Lan sen kimsin beni?
So, let's do this.
Beni şey yapacaksın ya.
Just have a few swings at me so I can see your form. Don't worry, I can take it.
Hadi bakayım çek.
Never should have come here.
Not bad.
Ne lan?
Pretty good arm you have there.
Evet. Evet.
Not bad. Next time won't be so easy.
Ya bir kes git ya, hadi hadi.
Might just make it. But for now, you're still a Here's my sword.
Enik. Hı, peki.
Go take it up to Eorlund to have it sharpened.
Lan bak seni harbi dağıtırım ha.
And be careful. Probably worth more than you are.
Artist ya. Viskas.
Baba al şunu ya.
What brings... I'm guessing you're the newcomer then. Oh, don't worry too much about it. They were all well.
Öf, tamam ya, ben ona haddini bildiririm olmadı.
Don't always just do what you're told. Nobody rules. Well, I'm not sure how they've managed it, but they have.
Yine de
No leader since Kodlak is the Harbinger, and he's a sort of a...
Tamam.
I have a favor to ask.
Gitmeliyim.
I've been working on a sheet.
Bu da ne?
My wife is in mourning, and I need to get back to her soon.
Ya tamam hadi.
I'd be much obliged if you could take this to... That's a good man.
Tamam hadi hadi. Aileyle görüşmek için fırsat. Bu arada hala o modu bulup yüklemedim ya. Aileyle evleniliyor ama öyle bir mod var biliyorum yani, haberdarım moddan. Aile nerede abi ya, beni daha fazla loading screen'i sokmayın hadi. Aile, alo. Hadi. Aile nerede? Aile, aile, aile. Şşş.
Oh, I'm just a servant, dear. You want to talk to one of the companions, I'm sure.
Şşş. Şşş. Ya kim gördü ki?
Think you've been taking things that don't belong to you. Pay your debts, and we'll forget this happened. Hold your head up. I'm sure it won't happen again.
Kafa atardım ama. Baba sakin ol.
I hear you have spirit. This is good. You may yet join our numbers.
Tamam git içeri hadi. İçeri git. Benim sinirimi bozma. 3 şey için kırmayalım. Öldürmeyeyim seni bak, yaşlı adamsın. Bu ne? Skill vermiyor, tamam. Aile şey.
Ysgramor himself wouldn't.
Kalkanı getirin.
Ah, good. I've been waiting for this. Wait, I
İhtiyar abi şuraya bakar mısın?
Haven't seen your face before.
remember you.
I'm watching you.
So the old man thinks you've got some heart, I guess.
Harikasın ya.
You know this one? I saw him training in the yard with Vilkas.
Heh.
Ah, yes. I heard you gave him quite the thrashing.
Tabii ki ya, sen ne sandın abi?
Don't let Vilkas catch you saying that.
Do you think you could handle Vilkas in a real fight?
Whoa, ease up there. We're rough, but there's no need to kill a shield brother over a dispute.
<laughs> Ay seni yerim.
I like your fire, though. You'll make a fierce companion. Let us hunt together sometime.
Gidelim. Tabii ya, sen iste yeter ki.
Here, let's have Farkas show you where you'll be. Do you think you could handle Vilkas in a real fight?
Farkas.
Evet.
I'll take my leave then.
Did you call me?
Of course we did, Icebrain. Show this new blood where the rest of the whelps sleep.
New blood. Oh, I remember you.
Ha, tabii lan ağzını yüzünü dağıt.
Come on, follow me.
Ha yok, Farkas'ı severim ya.
All these young ones hanging around.
Vilkas'ı sevmem. Vilkas kötü çocuk.
Worried one of them is going to take your place?
Skjor and Aela like to tease me, but they're good people.
Some of them might try, but that's not what I'm worried about.
They challenge us to be our best.
But they might get themselves killed.
Nice to have a new face around.
Ben de şekil yürüyeyim şöyle.
It gets boring here sometimes.
They should be so lucky.
Dur, yanlış tuş, yanlış tuş.
I hope we keep you. This can be a rough life. The quarters are up here.
Neyse, bunda olmuyor demek ki.
Just pick a bed and fall in it when you're tired. Tilma will keep the place clean. She always has.
Hı, tamam sağ ol.
All right, so here you are. Looks like the others are eager to meet you. Come to me or Aela if you're looking for work.
I haven't seen you before, have I?
Tamam tamam.
Once
Saat kaç oyunda? 3 PM.
you get a name for yourself, Skjor.
Dışarı çıkalım, başka görev.
By the way, if you're looking for something to do, they've got trouble right here in Whiterun Hold.
Meşale arıyorsan mı? Hem meşgale.
Not the Falmer.
Ne tür bir şey?
There have been reports that they've been attacking people at night.
Yitik elfler geceli insanlara saldırdıkları söylüyor. İcabına bakarım.
Excellent. Show them no mercy.
Yalnız bir şey diyeceğim, bu yitik elf denilen şey öyle şu an benim levelimde kolay bir şey değil. Nerede bu görev ama bir göreyim.
I've been tending to the warriors of Jorrvaskr as long as I can remember.
Görmem yeter yani. Bir görmek istiyorum. Yitik elfler abi, biliyorum oyunların, bu oyunun Skyrim'in sonuna doğru yitik elflerle bunlar, söyleyeyim mi bunların ne bok olduğunu? Bunlar kör abi. Ha, yitik elf mağarası. Lan oraya gidelim mi? Oraya gidebiliriz aslında da yok ya, şimdi değil. Şimdiki diğer görevim ne benim? Görevler. Altın pençeyi Lucan'a götür. Seda Kırsakallarla. Yok abi, ben bu görevi yapacağım ya. Yitik elflerle görüşelim. At çalarız yani. At çalalım. Görünmeden çalabilirsek tabi.
By Ysmir, you did it! You killed the dragon.
E tabi ki ya. Sen beni ne sandın lütfen? Şşş. Bu iş, lanet veletler hala burada. Ha dur, ben niye böyle yürüyorsam? Işınlanma diye bir şey var yani. Şu savaşın bulunduğu küçük bir gruptur. Çember. Kanka atını çalacağım ama. Şimdi onu çalarken görürsün beni, fark edersin falan. Hiç hoş şeyler değil bunlar. Kimse beni görmüyorken seni ben bir kessem, sonra atını çalsam, böyle leş bir insan olsam.
Got the fleetest Thieves in all of Skyrim.
Tamam, bana bakma ama. Bana bakma. Bana bakma abi. Bana bakma, öbür tarafa bak. Allah'ım bok mu var bende? Abi git ha. Ah, otur öyle keyfine bak ya.
Is someone there?
Fark edilmedim değil mi? Fark edilmedim. Oh ne güzel iki ahır atı. Ahır atı ne ya, ne dedim ben? Gümüş kolye. Gümüş kolye. Tamam. Şu atı bir de alalım. Abi ne ya? Ne vardı sanki? Abi at buga girme. Ya tamam, dönüşte öderim o 50 parayı. 50 ceza parası. Oraya kadar gitmeye çok üşendim ama ya. Hak verin bana da. Şöyle. Tamam. Şöyle. Tam burayı keşfedelim. Bunları keşfedelim. Bunlar güzel şeyler. <clears throat> Hem ya ne kadar çok şey keşfederseniz bir yerden bir yere gideceğiniz zaman daha kolay gidersiniz. Ben şu Yutikel görevini yapayım. Çünkü kırsakallara gitmek uğraştıracak bizi falan filan. Şu anda uğraşmak istemiyorum. Bu bölüm elbet uğraşırım onunla da. Ya şu anda değil, not now yani. Şöyle gidelim usul usul. Gök gürüldüyor. Güzel şeyler bunlar. Gidelim mağaraya, görevimiz neyse yapalım. Yakınlaştık zaten, bayağı yakınız şu anda. Abi ne olur kurt bak, uğraşmayacağım seninle. Abi git, uğraşırsam döverim abi. Abi git. Oo. At emanet zaten. Tamam geldik. Nerede bunun girişi? Burada değil mi? Tamam. İn abi. İn ork baba. Atı öldüreyim mi? Kaçtı at. Ha, onunla kapışıyorlar. Dur bakayım. Kazanla bizi öldürürüz. At eti yerim çünkü. At eti güzel. Kurt saldırmıyor. Al ulan. Al ulan. Benim atım değilsen kimsenin atı olamazsın. At başına bana mı saldırıyorsun lan sen de? Yakala onu Lydia. Lydia kaçmasın. Lydia tut.
Kimsin ulan? Kaçma abi. Bak kaçma. Of çok güzel. Ay! Neresinden vurdum? Kim var la karşı tarafta? O ne? Bir saniye. O ne? Aa, köpecik ulan korktum. Öyle de. Al hadi. Al al al. Al hadi al. Tamam Lydia, sakin ol. Şeyimiz burada. Gitmemiz gereken yer burada. Gel gidelim. Canım benim. Aşkım gel. Bir de öpücük vereyim. Aa bunlar kim? Bunları da öldürürüz. Kim bunlar? Kimsin abi? Abi ne oldu? Abi haydut çıktılar. Bekle kaydedeyim haydut. Lydia tut. Lydia ben niye büyü yapıyorum ya? Lan Lydia ölmez. Mercy yok kanka bizde valla. Siz saldırdınız, ben gerçi zaten öldürecektim sizi de. Bir okçu var, hemen şunu bir lootlayayım. Okçuya gideceğiz Lydia, sakin ol. Lydia sakin. Kuzeylilerindir. Keşke orkların olsa ama. Ama kuzeylilerin. Aa bu da ork. Galiba, bakayım öyle bir. Orksun değil mi sen de, bakayım. Yüzünü çevir. Yüzünü çevir, yüzünü. Yüzünü çevir. Yok ya, orkun ovası bile değil. Demir ok. Kim var? Bir düşman daha gösteriyor ama anlamadım. Kim o? Ay yazık. Sen hayırdır ya? Ha, arkadaşların öldü diye mi? Ama şimdi arkadaşların öldü diye onursuzluktur bu yani. Onlar öldüyse sen de öleceksin abi, ne olacak? Alt tarafı bir ork ile karşılaşmışsınız yani. Ki bu orkun silahı var, zırhı var. Yani alt tarafı saldırgan bir ork yani, ne olabilir ki? Ne olabilir ki yani? En fazla ölürsün. Parıltısız magra. Oh shit. Tam Yitikelf mekanı yalnız ha. Abi bu ne? Ah. Sıçan. Ya sıçan olsun da Yitikelf olmasın. Sevmiyorum abi. Tiplerini de sevmiyorum. İğrenç şeyler ya. O ne? Abi bir şey değil mi? Yitikelf varsa şey de vardır. Neydi lan o? Kuvvet ver. Neydi abi o? İğrenç bir yaratık vardı. İyi, onu da çıkardı ses. Hatırlamak bile istemiyorum. Şampiyon duruşu. Cenk baltaları fazladan kanatan hesap. Kanatan değil. Ben balyoz kullanacağım. Büyük kılıçlar. Kafa kesen. Balyozlar ile yapılan. Zırhı 25 euro yok sayar. Hatta onu alayım ben. Ya da almayayım. Daha şeyim yok. Şampiyon duruşu alacağım bir saniye. Yok ya, şampiyon duruşu.
Tamam. Şimdi sneak gidelim. Abi ağır zırhla sneak gitmek ne? Şunların abi şu mekana bakar mısın abi? Kaldıkları yere bak ya. Iy, leş leş şeyler. Lydia çekil. Leş leş şeyler ya. Ne görmedim? Elf mi? Elf mi sıçan mı abi? Aa, ne gördüğümü söylesene. Elf. Tamam, bu tek yakaladık bunu, iyi. Güzel, öldü. Bir sen sakin ol Lydia, öldü öldü. Yitikelf yayı, Yitikelf oku, Yitikelf kılıcı falan filan falan filan. Çiyan ya, çiyan. Şey varsa eğer burada çiyan da vardır. Yitikelf miğferi falan filan. Okunu alırım ama. Tamam. Yanlışlıkla galiba Yitikelf zırhı aldım ama. Bakayım şöyle bir. Yayı almışım. Onu da değil yayı. Burada şey yok. Şunları toplayalım. Bunlar değerli. Abi çiyan olmasın da ne olursa olsun ya. Ulan yürü git. Gitmişsin zaten. O Lydia'ya bak sen. Bir şey yapmıyorum ya. Sakin ol. Entoplazma, kürek yumruk, üçgen kulağı, bu büyücü ya. Şey. Ver şunu ha. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım bakalım. Bu ne abi? Çıkışı gösterdi bu. Bitti mi görev ne? Hani dağ dibi var, anladım. Ha, şeyi öldüreceğim, tamam tamam. Burası kalabalıktır ama. Demedim mi? Abi git. Oha ne vurdu be? Ne vurdun lan? Ulan kalkanlı. Oha güçlü çıktı bunlar. Öldüm. Lydia hiçbir işe yaramadın ya. Beyler Lydia sattı. Lydia sattı. Lydia satışı koydu. Lydia satışı koydu abi. Lydia umurumda değilsin yaptı. Bak ok oraya gitti. Bak aynen ok oraya gidiyor. Git orayı araştır. Ha beni nasıl körsün abicim sen. O Lydia. Lydia Lydia. Lydia yardım et. Lydia. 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 Lydia çekil arkana, ben geç. Lydia bokunu yiyeyim. Ya Lydia ya.
You won't get the best of me!
Ya Lydia ya. Lydia satıyor abi. Ben ne yapayım? Lydia önden git bak. Sinirimi bozma benim.
Lydia önden git. Tamam bak sen böyle gel. Tamam. Hı. Hala bana fokus atıyor niye? Abi git. Ne alıp veremedim var bende. Git. Gider misin arkadaşım? Ha. Tamam Lydia alırsın sen onu. Aslansın Lydia. Lydia aslansın. Dur sana vurmayayım. Lydia aslansın. Lydia alırsın. Lydia alamadı. Lydia alamadı. Lydia. Lydia. Bir saniye. Bir saniye arkadaşım. Ya yemek yiyordum. Yemek yiyordum. Yemek yiyordum. Yemek yerken yılan bile su içerken de o. Yemek yerken yılan bile Lydia gelir misin? Acele et ama. Ölüyoruz. Sen bile ölüyorsun. Yitik elfleri bu levelde satışırsak olacağı bu zaten. Lydia saldır. Lydia tut. Ben de yumruk atıyorum ya. Tamam. Vur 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 vur. Aa Lydia ölüyorum ben. Lydia sal beni yemek yiyeyim. İlaç içtim direkt. İlaç içmem halbuki. Yemek yerim ama. Lydia'ya geçiriyorum ya. Merhamet etme. Lydia düştü mü? Lydia düştü. Lydia düştü. Lydia tam da düşecek yeri bulmuşsun ya. Lydia niye düştün? Lydia kalk. Lydia ölmez. Skyrim bölünmez. Hamur tatlısı tatlı tatlı ye ye ye. Ya abi ye. Bana gelme, bana gelme. Ya ben sana ne ettim abi? Lydia kalkar mısın? Ok ile saldır, ok ile. Ok ile saldır sen bana. Lydia kalk, diğeri sende hadi. Bak ben birini indirdim. Kolay da değildir ha. Al ulan al. Lydia'mı düşürecek ne yaşadığınızda. Of, kalkan iyiymiş. Lydia'ya vereyim ben hemen bunu. Lydia sen
I'm right behind you.
değiş tokuş yapacağım ben sana bir şey.
I am sworn to carry your burdens.
Tamam tamam, artistlik yapma şey. Bak bende şu var. Bunu sen al. İşine yarar.
You lead, I'll follow.
Tamam tamam. Artistliğe gerek yok. Ne var burada? Çiyan yumurtaları. Güzel. Çiyan yumurtaları güzel. Sandığımızda ne var? Aldım bunları da. Gidelim. İyi de gidelim. Görev bizi bekler Lydia. Kaç dakika oldu video? 20 dakika falan olmuş. Hızlıca bitirirsem görevden sonra bitirebiliriz bu videoyu. Yok, burası yanlış yer. Lydia yanlış yer. Lydia gelme Lydia. Geri çık Lydia. Lydia.
Hey, watch it!
Ama geri çekil. Ha yol ver. Aa manyak.
Gel gel. Koy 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 koy. Gel Lydia gel. Bu yitik elflerden abi çıyan çıkmadığına şükrediyorum ben. Diyecektim. Evet. Tian çoma hazırla zaten abi. Çok vuruyor bunlar ya. Ama bunlara bir şey yapamam ki. Bunlara kim bir şey yapabilir ki? Bir şey yok yok. Düşük felç zehri. İyileşme iksiri. Bari felç oldu. Diyeceğim felç olmadı. Niye olmadı? Felç olmadı. Düşük yavaş ölüm. Etkili felç. 7 saniye boyunca felç o. Aa, bir tane daha varmış. Lydia bunlar bizim harcımız değil. Çıksak mı anam biz? Lydia biz çıksak mı? Lydia biz çıksak mı? Ne? Biz bunları öldürmedik mi sayılıyor şu anda? Abi. Bunları öldürmedik sayılıyor ya. Lydia şöyle bir tane koy. Lydia bir tane şöyle koy. Lydia, Lydia ölme ama ya. Lydia, Lydia biz bunları ne yapacağız Lydia? Abi buraya atmasaydık iyiydi ya. Ben uzun zamandır tabii Skyrim oynayamayınca save etme alışkanlığı falan. Bu son deneme. Bu son deneme. Olmadı, diğer bölümde hallederiz biz bunları. Bekle, sinsi atak vurayım bir tane de, ne kadar damage o kadar iyi. Sinsi atak verilen damage'e bak ya. Bu kadar az olamaz lan. Lydia bir saniye bak. Şöyle bir büyük damage çıkardım. Bir büyük damage çıkardım şöyle. Tamam mı bak. Gerisi. Aha öldü lan. Lydia bunu da alırız. Lydia alırız biz bunu. Öldü öldü öldü. Ay yeah. İşte bu ya. Ay onu niye aldım? Dur Lydia'ya veririm. Şunu al şunu al. Oh. Bir hallettik Lydia.
I'm right behind you.
Tamam tamam.
As my Thane,
Ya yanlış şeye bas Lydia. Ya sus.
I'm sworn to your service.
Tamam tamam şey.
I'll guard you and all you own with my life.
<laughs> 2 saat dinleyecek miyim ben seni?
Still here.
I am sworn to carry your burdens.
Tamam tamam. Şu laf da zaten. Al şunu. Tamam mı?
Let's get going then.
Ha, şurayı da lootlayalım. Hop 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 hop. Aç burayı da, hepsini al. Kaydet. O zaman evet arkadaşlar. Bir başka bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.